Evet, bu serimizde Demir bir hesabı sadece SHERIFF kullanarak Immortal yapmaya çalışacağız. Bu serinin ikinci partında bakalım hangi ranka kadar çıkabileceğiz. Birinci partı izlememiş olanlar önceki videoya göz atabilir. Önceki videomuzun çekilişinin kazananları da bu kişiler. Bana kendileri Discord üzerinden ulaşabilirler. Hadi videoya geçelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın kanka?
İyi kanka, sen?
İyi kanka, biraz moralim bozuk ya.
Kanka senin sesin bana bir yerden tanıdık geliyor ama inşallah tanıdığım adam değilsindir.
Yok. <laughs> Yok. <laughs> Nereden lan?
Vallahi çok tanıdık sesin ya. Tahmin ettiğim kişi olsa çok saçma olacak ama.
Kim ki?
Overdose var bir şeyde. YouTuber işte. Valorant. Hem sesin benziyor hem de şey isminde doz var ya.
Aa harbi lan. <laughs> Bozuldu lan.
Raze alabilir miyim?
C-Long, C-Long. Arkadaşlar C.
Spike C'de düştü.
Helal.
Nice oğlum.
Bir düşman kaldı.
Vay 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 vay.
Oğlum
Vay oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Ben bir sigara içmeye gittim.
Oğlum oyuncu musun lan? A F K A F K. Dur dur gel biraz bir izleyek. Vurmayın da remake vermesinler.
Tertemiz.
Oho. Ses yargı da atıyor ya.
Smoke var. Heaven'ı kapatabilir.
O info. <laughs> Info ya bak. Karşınız smoke var. Heaven'ı kapatabilir.
Düşman yerde.
Ama bana bırakmadı.
Tüh ya.
Dedim. İyiydi.
Hiç tamam.
Fade elli beş yedi. Bu da long'taydı.
Vandal var ya, onu alın ya.
Reis iste, ben sana vandal atayım, içimden geldi.
Var mı bana alan? Alarm botu çıktı.
Sen adamsın ya.
Adam mı?
Evet.
Düzgün konuş oğlum.
Gözcü yerleştiriliyor.
Değil misin lan?
Gerginliğe gerek yok, gerginliğe gerek yok.
Tamam tamam.
<laughs> Yanında yükseleyim mi çocuğa?
Jett bir vandal iste de atayım sana ya, içimden geldi.
Yok yok sen oyna kanka.
Marshall oynayacağım.
Jett dedi oğlum zaten.
Yerde kal. Ultim hazır.
Yardım.
Gel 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 gel. Cana gel.
Geliyorum.
Senin için. Üç. Bir düşman kaldı.
Mid kapısının orada.
Pencere pencere pencere.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen vurdum ya.
Helal.
Oğlum çok iyisin ya.
Aa, iyi ki vurmamışım ya. İyi ki vurmamışım.
Raze Raze gel buraya, içimden geldi gel.
Süperdin.
Oğlum yok lan. <laughs>
Al al.
Bakın şimdi. Bıçaklandı.
Hadi be.
Yük kalmadı ki. Bir düşman kaldı.
Kanka bu en son short'tan dönmüştü.
Spike nerede?
Abi.
Oyun sonuna kadar SHERIFF mi oynayacaksın?
Ben mi?
Evet. İsminden kaynaklı galiba.
Evet. Evet evet. Çok seviyorum ya.
Sen yine yedek bir silah al istersen. Bazı anlarda gerekebilir.
Gerek yok reis abi.
Çıktı.
Abi Reis'e drop atmam lazım. Reis iste, içimden geldi.
Yok kanka yok ya.
İste iste lan, çabuk iste çabuk.
Oğlum Reis'in nasıl bir ilişkiniz var sizin be?
Dikkat edin.
Oğlum niye? <laughs> Abi bana adam çok iyi davranıyor ya. Çok mutlu oldum şu an.
Ben de anlamadım.
İyi uykular.
Heal var mı?
Yok edemezsin. C'de düştü.
Double door dikkat, double door dikkat.
Bir düşman kaldı.
Heal var.
Ya. <laughs> C long.
Yolda.
yetmiş beş.
Allah!
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah!
Sarmal bomba çıktı. Taretimiz gitti.
Harbi hayat bitti ya. Reis gel buraya gel. Gel buraya.
Seni tek tek avlarız.
<laughs>
C, C.
Daha kötü olması gerekmiyor mu lan öyle?
Moru seviyorum. Tam erkek rengi.
Spike C'de düştü. Gözcü yerleştiriliyor.
C long. Omen low.
Yük kalmadı ki. Bir düşman kaldı.
yüz kırk dokuz ne dayı ya? yüz kırk dokuz yemin ediyorum.
Ya ben de yüz kırk dokuz vurdum
Lan nasıl kaçırdın?
Vallahi yemin ederim, yemin ederim yüz kırk dokuz.
kanka, nasıl ölmüyor?
Vallahi billahi.
Ya yalan söyleme, ben vurdum mu?
Vallahi yüz kırk dokuz.
Yani sus.
Kanka yemin ederim yüz kırk dokuz.
At diyor.
Bu yemin ederim resmini çeker WhatsApp'tan atarım numaranı at.
Biri.
Tamam atıyorum gel. M S N'den atsan olur mu?
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Bende M S N var.
Yok bende yok kanka ya.
I C Q olsa
M S N mi kaldı?
I C Q var lan.
Ben kullanıyorum hala.
I C Q kullanan
Facebook'tan atayım.
Skype var mı kanka?
var mı?
Skype var mı?
Alarm botu kuruluyor.
Facebook'tan atsam olur mu?
Smoke arkası vurdu.
Giriyor site.
Ananı sikeyim ya. Site yok ya.
Bir dakika sessizlik.
Evet.
Smoke arkası ya.
Sessizlik.
Kanka.
Şifacı indi. Spike A'da düştü.
B'si smokladı.
Bir düşman kaldı.
B'si
Oy.
Ultim hazır.
Of ne koydum lan.
On base.
Oğlum o çok iyiydi lan. Reis'e vurduğun.
Ne yaptın lan sen?
Spike
Sen çöz, Killjoy koruyor.
Biri otursun biri korusun.
Killjoy koruma. <laughs>
ayakta kalan son oyuncu.
Killjoy koruma.
Kanka canı çok az lan.
Tek tabanca.
Nasıl verdik lan oyunu?
Eğlence bitti.
Oy.
Gençler. O neydi ya?
Spike yerleştirildi.
Oğlum.
Tüh. Bir düşman kaldı.
Ellemeyin, vursun onu da.
Gözcü yerleştiriliyor.
Vurmayın vurmayın. Oğlum.
Vurma lan.
Vurmak zorunda kaldım, beni öldürüyordu.
Reyna kanka senin rankın ne bu arada? Ha, Reyna demişim ya.
Reyna.
Jett.
Kanka. Bronz birmiş.
Rankı elli dokuz liraya hile.
Harbi hile mi?
Benimki elli dokuz liralık değil ama Sage.
Kanka ciddi anlamda hile misin yoksa
Yürüyün.
yüz, yüz...
gerçekten iyi mi oynuyorsun?
Hile kanka. Anlamıyor musun?
Anlamıyorum kanka işte. Ne bileyim ben. Şu an hiçbir şey anlamıyorum.
Evde duvar yok şu an. Şimdi geldi yeni duvar.
Sage biliyor oğlum, anlıyor hileden.
Kanka ban yemiyor musun?
Yok.
Yeni hesap veriyorlar.
Yine hesap mı veriyorlar?
Sage sen her şeyi çok biliyorsun ha.
Evet, merak ettiğim için soruyorum ya.
Odin alabilir.
Bu adamların yerini mi görüyorsun yoksa attığın her şey kafaya mı gidiyor? O mu hile yani?
Kanka şimdi adam önümde ya. Sağına soluna sıkıyorum ben.
Evet.
Kafa gidiyor mermi işte.
Anladım. Ama yerlerini görmüyorsun değil mi?
Yok görmüyorum. <laughs> Mesela bak sen rakipsin.
O zaman seninki değil.
Bak bak sen rakipsin. Ben böyle yapsam bile sana yapıyor.
Mevlana falan değilsin.
Sana dönüyor yani.
Seninki şey aim yardımcısı.
Anladım.
Aynen aynen.
Yani hileyle kaybedersek zaten şu oyunu iyiyiz.
Bak ya yine aynı şey.
Şifacı indi.
Kur kur birim birim kurar mısın?
Bir düşman kaldı.
Para gelsin fazladan.
Ben sana çok güzel bir şerif buldum. Ölme ha. Ay ben ölmeyeyim dur.
Harbi mi? Harbi mi? Neredesin?
Vallahi çok iyi şerif buldum. Yanıma gelsene. Şuradan atlayabilir misin?
Geliyorum. Amına böyle koyarım. Sen at bana bu.
Oğlum öldüm öldüm çok burada anlasın ya.
<laughs> Ya oğlum.
Ya amına koyayım ya. Çok iyi bir şerif vardı.
Sen full çekemiyorsun bak, ben hileden görüyorum buradan. İste benden.
Evet lan.
Bak çanta almamışsın, bombot almamışsın, doğru mu?
Doğru amına koyayım, her şeyi gördün ya.
Var mı bana alan?
La o üstünde zaten gözük.
Sağ ol.
<laughs> Adam kekleme.
Oğlum benim, benim kafam güzel ya. Beni, beni şey yapmayın.
Oh, karnım ağrıdı.
Ben de yapsam ya.
Kill kalmıyor ki hileden.
Hala hile diyor ya burada.
Karşıda olsam çok söverdim ama bu arada.
Ya kanka hile oynaması eğlenceli baya ya.
Dolduruyorum.
Ya eğlenceli de bak şu an benim canım çekti mesela ama ben ban yerim.
Ben sana niye silah atıyordum oyun başından beri Reis, biliyor musun?
Niye?
Oyun piri olduğumuzu sansın diye sen de ban yiyeceksin.
Şaka yapıyorsun ya, ben ban yemek istemiyorum ha.
Kanka ben ban yersem sen de gittin, haberin olsun.
Oğlum ben ban yemem değil mi ya? Kanka ben ban yemem değil mi?
Yedim.
Kanka ben...
Yersin.
Oğlum bak bu hesaba çok para yatırdım ya. Kanka beni ka- kandırmayın.
Silahları kullanırken iyi de amına koyayım.
Arka arka arka.
Kanka iyi de. Neden banlayacağım kanka, ban yemem ya.
Kanka ben şimdi sana full silah attım, şey attım, oyun piri olduğumuzu anlayacak.
Ay. Of kanka ya, deme öyle şeyler, sus tamam, yok öyle bir şey.
Onu da bir
Kanka Killjoy falan da at ya.
Yok oğlum öyle bir şey oyunu. Grup oluşundan belli.
Killjoy falan ne atıyor? Killjoy falan ne atıyor? Reis sat onu, atayım ben sana.
Yok kanka bana bir şey atmasan.
Yani hile varken bu kadar uzun sürmesi biraz saçma oldu kanka.
Aynen.
Çok hızlı açılıyorsun.
Reis iste reis.
Adam kırk iki vurdu.
Oğlum iste iste sat onu.
Yok Spectre iyi kanka, Spectre iyi yok.
Önemli kırk
Yok yok vandal
Ben, ben,
önemli olan
ya. Gel ya oğlum al al. İste iste. Al
yok, ben
oynamıyorlar.
şunu.
Spectre oynayacağım kanka, ben yok.
Lan al al.
Spectre iyi.
Silah var.
Birim tamam, al sen al. Attım birim sana. Atıyor, geri atıyor.
Tamam.
yüz üç vurdum, yüz üç, yüz üç.
Allah Allah ya. Oğlum.
Bıçaklandı.
Orada orada yüz üç.
Oğlum sen de.
Orada.
Eğil.
SHERIFF almayı
Bir düşman kaldı.
Omen'a yüz üç vurdum.
Şerif'in var mı kanka? Tabii tabii.
Hayır.
Dursana.
Lan adam orada lan, ne yapıyorsun? Hadi geceler.
Nasıl anladın lan?
Umarım yemezsin ya.
Sarmal bomba yolda.
Oğlum.
Short var.
Görüşürüz.
Nerede?
Sağ taraftaydı.
Yerde kal. Bir düşman kaldı. Yük kalmadı ki.
Nice.
Çekilin yolumdan. Enseledim.
Bak bak Phoenix yine duymuyor. Bıçak attım, bu, bu sefer anlayacak mı?
A arkası var.
Yine anlamamış. Oğlum bir dakika bir dakika. Şu sıkıntılı.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
<laughs>
Bıçaklandı.
Çocuğun arkasından bıçak attım, yine beni takmadı oğlum.
A dönüyor sanırım.
Bana ulti sesleri çok şeyden geliyor lan. Çift sesli geliyor. Niye?
Spike yerleştirildi.
Hadi oğlum.
Reis short'a girdi mi?
Vuracaksın. Let's go. Hadi oğlum. Vurdun vurdun. <laughs> Bir de sağa gelecek. Çöz çöz Reyna çöz.
Bir düşman kaldı.
Sağa gelecek. Vuramıyor kanka, bak bak. Bak yine vuramıyor. <laughs>
İşe yarayacağını
Git A D yap, vuramıyor. Oha.
Aa bak bu sefer dellendi.
Oha.
A abis,
Oğlum.
Seniz
Beni vuramayan çocuğa bak.
abisine ver.
Spike yerleştirildi.
İstediğim O P vuruşuna bak ya.
Av başladı. Bir düşman kaldı.
Lan!
Emre biz de mi savaşacağız?
Arkadaşımı niye vuruyorsunuz?
Şimdi.
Bir düşman kaldı.
Spike burada.
Phoenix nerede acaba?
Canını sıkma.
Evet, evet.
Burası. Skandal. Görüş görüş kısıtlanıyor.
Baba baba. Şuraya bak. Odun var galiba. Yok.
Bir düşman kaldı.
Odunlukta Phoenix var.
Peki.
Kazandı.
on sekiz mi verdi sana niye oğlum?
Yerleştirildi.
Atıyorum flash'ını emme. Attım.
Bir düşman kaldı.
Raze'de pompalı var, dikkat edin. Pompalı.
Dolduruyorum.
Öldü.
Al al.
Pompalı pompalı çocuk.
Ya amına kodum kama şuna. M ve B yedekte. İki kişi daha var.
Bıçaklandın.
Üç kişi daha var ananı.
Spike B'de düştü.
Üç.
Bir düşman kaldı.
Bela. Ne oldu? Yüzünüz düştü. Sobe. İş kafada bitiyor.
Ya bak ya.
Acıdı mı?
Buraya gel.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor bizimki?
Dört.
Gelsin onu.
yüz on. Elinize sağlık, görüşürüz.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık, iyi akşamlar. Hayırlı oyunlar.
Hayırlı oyunlar. <laughs> Yes be. Gümüş oldum.
Sonunda.
Ve gümüş iki oldum.
Güzel.
Yes be yes.